Merhaba dostlar. Bugün birlikte bir lastik toka yapacağız. Kelebek figürlü olacak bu da. Şimdi kelebek figürlerinin kanatlarını şöyle yaptım. Şunun ikisini birleştireceğiz. Bir tane daha örüp bununla birleştireceğiz. Sonra dördünü bir araya getireceğiz. Bu şekilde olacak. Ee, bir de ortasında siyah renk kullanacağım. Siz istediğiniz renk kullanabilirsiniz. Bitmiş halinde koyacağım ve biraz sonra zaten bitmiş halini birlikte göreceğiz. Kendinize göre renkler oluşturabilirsiniz. Şimdi başlamadan önce şunu da söyleyeyim. Eğer hala kanalıma abone değilseniz, abone olursanız yeni yüklediğim videolardan hemen haberdar olursunuz. Bildirimleri de açarsanız. Şimdi sihirli halka oluşturarak başlıyoruz. Şöyle bir tane sıkıladık ve parmağımızdan çıkarttık. Şimdi sihirli halkamızın içerisine sık iğneler yapıyoruz. Bu şekilde çıkarttık. İkisini birlikte aldık. Birinci sık iğnemiz. iki, üç, dört, beş ve altı. Şuradan ipimizi tuttuk ve çekiyoruz. Sıkıladık. Orta kısmı tamamen kapattık ve ilk yaptığımız sık iğnenin üzerinden tığımızı geçirdik, ipimizi doladık, çektik ve diğer ilmeğin içinden geçirdik. Yani kaydırmamızı yaptık. Bir tane zincir çekiyorum. Evet. Biraz önce batırdığımız, kaydırma yaptığımız yuvaya iki tane hemen sık iğnemizi yapıyoruz. Her birisine ikişer tane yapacağız. altı tane sık iğneyi on iki sık iğneye çıkartıyoruz bu sıramızda. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane sık iğne yaptıktan sonra ilk sık iğnemizden yine kaydırmamızı yaptık. Şimdi bir tane zincir çektik. İlkine bir tane yaptık. Hemen yanındaki yuvaya geçiyorum. iki tane. üç oldu. Bir tek dördüncü. beş, altı aynı yuvayı yapıyoruz. yedi tek, sekiz, dokuz çift, on tek, on bir, on iki çift, on üç tek, on dört, on beş çift, on altı tek, on yedi, on sekiz sonuncu şeyimizde, yuvamızda çift. Şimdi ilk yaptığımız Sık iğnenin üzerinden kaydırmamızı yaptık. Bir tane zincir çektik. Şimdi bu sırada her birisine birer tane yapıyoruz. dokuzuncu sıra dahil olmak üzere her birisine on sekiz tane, her sırada on sekiz tane sık iğne olacak şekilde örüp geliyorum. Evet, şimdi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz sıramız oldu. Yani onuncu sıradayız şu anda. İlkine sık iğnemi yaptım. İkincisine eksiltme yapacağım. Bir tane sık iğne, bir tane eksiltme. Şimdi eksiltmeleri yaparken normalde şöyle iki lobunu birden alıyorduk. Sadece kendimizden olan taraftaki lobu aldık. Yanındakinin de aynı şekilde kendimizden tarafta olan lobu aldık. Yine iki tane lob var elimizde. İkisinin arasından geçirdim ve kestim. Bu şekilde bir tane azaltmış oldum. Bir tane ördüm. Bir tane eksiltme yaptım. Bir tane sık iğne, bir tane eksiltme.
Anne. Anne.
Efendim oğlum.
Biz Esra'nın evine gidiyoruz.
Annem onlar gidecekler ya.
Sakız sayacağız.
Hemen kapıdan alıp mı geleceksiniz?
Hı hı.
Tamam hadi.
Yes. Yes. Sakız almaya gidiyoruz.
Bir tane sık iğne, bir tane eksiltme.
Buna da ayırın, tamam mı?
Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. Bir tane sık iğne, bir tane eksiltme. Şimdi şöyle kaydırmamızı yaptık. Şimdi üst üste getiriyoruz. Şu başlangıç kısmımız yanda kalacak. Şimdi iki lob buradan, iki lob buradan aldık ve kaydırıyoruz. Dört lobu birden aldık, kaydırdık. Yani iki tarafı birbirine birleştiriyoruz. Arasına elyaf koymuyorum. Evet, bu şekilde birleştirmemizi tamamladık. Bir tane zincir çekiyoruz. Şimdi ipimizi biraz uzun bırakıyoruz. İki parçayı birleştirme işlemine geçeceğiz şimdi de. Onun için hemen bu ipimizi takalım iğnemize. İpim ayrıldı. Şurada biraz yaklaştırıp takayım. Evet, şimdi ikisini şöyle birbirine birleştireceğiz. İkisinin aynı tarafını yapalım. Bu kaydırma yaptığımız kısımdan geçiriyorum. Şu diğer tarafa geçtim.
Daha sonra karşı taraftakinden iğnemi çıkartıyorum. Bu tarafa. İyice sıkılıyoruz. Evet, bir o taraftan bir o taraftan iki parçayı birbirine birleştirelim. Bunu da birleştirip bunu da birleştirip geliyorum hemen. Evet, şimdi birleştirmeleri yaptık. Şöyle orta kısmından ee, büzdüreceğiz. Şimdi diğer tarafa geçiyoruz. Bunu da aynı şekilde büzdürdüm. Şimdi şöyle orta kısmından geçirdim. Direkt diğer tarafa geçiriyorum. Şöyle. Evet. Sonra bu şekilde büzdürme yapacağız. Şöyle şöyle tutarsanız daha rahat olacak. Evet. Tutamadım ben de. Hı. Şöyle tuttuktan sonra burada bir sabitleme yapacağız. Sıkıladığımız yer açılmaması için. Evet. Sonrasında şöyle düzeltme yapacağız. Kelebeğimiz oluşuyor bakın. Evet. Şimdi birazcık daha bir sıkılama daha yapacağım buradan. Düğüm atıyorum yani. Evet. Şöyle iç kısma doğru geliyorum. İpimi kesiyorum şimdi. Şimdi bu orta kısmına anten kısmını yapacağız. Ve lastiğimizle birleştirmeyi oluşturacağız. Şimdi siyah iple yapmayı düşünüyorum ben bunu da. Tokam siyah, siyah ip kullanacağım o yüzden. Şimdi burada zincir çekeceğiz. Çok e, sıkı çekmeyin burada zincirimizi. Üzerine kaydırmalar yapıp biraz kalınlaştıracağız çünkü. Burada saymadan yapıyorum. Ölçeceğim sadece. Şöyle bakın. Şöyle getireceğiz. Bunu bağlayacağız buraya. Onun için biraz daha çekmeye devam edelim.
Şimdi tekrar ölçelim. Evet. Yeterli. Şimdi her bir zincire batarak kaydırma yapıyoruz. Batıyoruz, kaydırma yapıyoruz. Siyah renkte olduğu için bunu görmek birazcık daha zor. Ama hani kaydırmanın üzerinden geçirme olduğunu biliyoruz. Zincire battık, ipimizi çıkarttık, üzerinden geçirdik. Bu şekilde anten kısmımızı biraz kalınlaştırıyoruz. Evet, ben bu zincirleri, kaydırmalarını tamamlayıp geliyorum. Evet, şimdi hazır bu kısmımızda. Şöyle yapacağız. Siyahtan hem tokamızı geçirdik. Şöyle üzerine koyup uç kısma doğru kaydıralım. Buradan bir düğüm atıyoruz. Evet, antenlerimiz hazır. Şimdi şöyle kelebeğimizi düzeltiyoruz. Ve tokamız hazır. Ben şuradan e, birazcık tutturacağım kaymaması için. Buraya bir tane daha, şu kısmı da bir bağladığımız kısmı da iğneyle küçük bir şekilde tutturmamız yeterli. Evet dostlar, bu şekilde kelebek tokamız hazır. Bunu birazcık daha küçük örerek dört parça halinde örüp çıt çıt tokaların üzerine de yapabiliriz. O zaman artırmayı şöyle yaparız. altı on iki şeklinde gideceğiz. on ikiden üç dört sıra örüp ondan sonrasında dört tane parça örüp birleştirmemizi yapabiliriz. Çıt çıt tokamıza da tam gelecektir. Evet dostlar, bir tokanın daha sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.